Balkonlarımız dış dünyaya açılan ve biraz nefes almak istediğimizde keyifli vakit geçirdiğimiz tek kapı. Zaten pandemi nedeniyle de vaktimizin tamamını evde, özellikle de balkonlarda geçirir olduk. Peki bize bir nebze de olsa rahat nefes aldıran balkonlarımızı nasıl güzelleştirebiliriz? Gelin bir bakalım.
Mesela cennet kuşu kapalı balkonda paşa kılıçları. Biraz yarı gölge bir köşe olduğu için pilea bitkimi.
Oh, mis gibi kokuyor.
Evet, bir de biberiye göstereceğim.
Biberiye var.
Kekik seçilebilir, biberiye seçilebilir. Biraz bitki, biraz doğru eşyayla doğru değerlendirme alanına çevirip keyif yapacakları bir alan oluştursunlar.
Nefes almak, kendine zaman ayırmak. Bazen bir kitapla, bazen bir fincan çayla. Keyifli anların durağı balkonlar. Yaşadığımız mekanı güzelleştirmek aslında bizim elimizde. Üstelik öyle büyük paralar harcamaya da gerek yok.
Ortalama işte 500 TL ile 1000 TL arasında. Vallahi şimdi sardunyaları, petunyaları, cam güzellerini, mevsimlik bitkileri, hercai menekşeyi ekme dikme zamanıdır. Çiçektedirler, renklidirler. Ada çayı, köri otu, hani çiçekleri kurutulur, bir makarnaya sos bile yapılabilir. Domates, biber, salatalık da ekilebilir.
Kısıtlamaydı, tam kapanmaydı, hafta sonu yasaklarıydı derken balkonlar şehir içinde nefes aldığımız, şöyle rahatça arkamıza yaslanıp oturduğumuz tek adres oldu. Peki ama o balkonları hazır ekim dikimin mevsimiyken nasıl daha güzel yapabiliriz? İşte püf noktaları.
Elimle şöyle toprağımı bayağı dolduracağım. Hız kazanmak adına şöyle kovaya aldığım toprağımı alt yatak dediğim alanımı oluşturduktan sonra bitkimi şöyle boğazından tutup saksısını hafifleterek açacağım. Köklerin saksı içerisindeki yayılımını sağlamak adına altındaki toprağı kökü kopartmadan alacağım ki bu saçak kökler iyice toprağın içerisine yayılabilsin. Ondan sonra böyle bir yerleştireceğim. Bu taraftan ilk bitkimin dikimini yapacağım. Can suyu olduğu için aslında nereden baksanız birer su bardağı her köke vereceğim.
Bazen hasır bir koltuk, bazen hasır bir çanta. Mekanı hem dekore etmeye hem de güzelleştirmeye yetiyor.
59 TL ile 500 TL'ye kadar bütçe ayıracağım. Orada kendi bütçelerini kendileri dengeleyecekler aslında. Yani komple 2000 TL'ye de çözülebilir, komple 500 TL'ye de çözülebilir. 15 TL'ye biberiye satın alabilirler. 90 TL noktasında böyle bir kordilin sahibi olabilirler. Zeytin çalısına bir 30-35 TL harcayabilirler. Taflana 20 TL derken aslında ortalama 150 TL'ye böyle bir bitkisel aranjman sahibi olabilirler.